Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz bir basın toplantısı düzenleyecek. Bu basın toplantısı öncesinde pek çok dedikodu var. Onlardan bir tanesi Fatih Terim'le yolların ayrılacağı yönündeki bir dedikodu ki bence çok tehlikeli bir dedikodu. Yani dedikodu mahiyetinde olması bile tehlikeli. Çünkü Galatasaray'ı onulmaz yaralara sürükler. Var olan bir kriz var. Bunu kabul etmeliyiz. Transferle ilgili olarak ortaya çıktı. Fatih Terim'in açıklamaları bu krizin varlığına işaret ediyor. Son derece sarih açıklamalar bunlar. Bu kriz eğer gerçekten bu dedikodular doğruysa, Mustafa Cengiz bir görevden alma kararını açıklamak amacıyla bu basın toplantısını düzenliyorsa Galatasaray'ı hem sezon hedeflerinden alıkoyar hem de çok büyük bir krizin içine sürükler. O bakımdan ben bunu dedikodudan ibaret olduğunu düşünmek istiyorum ama emin de değilim. Ne düşünüyorlar bilmiyorum. Çünkü Mustafa Cengiz zaman zaman yaptığı açıklamalarda ters ifadeler kullandı. Fatih Terim'in tavrına ya da işte aldığı kararlara, yaptığı açıklamalara yönelik böyle basın üzerinden bir açıklama silsilesi yaşandı. Böyle bir realite de var. Ama ben Mustafa Cengiz'in eğer Galatasaray'ın başarısını ve bu sezonki hedeflerini gözeterek hareket etmesi gerektiğinin farkındaysa böyle bir karar almayacağını düşünüyorum. Çünkü camia da bunu unutmayacaktır ve elbette ki bu karar Galatasaray'da çok daha büyük bir sorun ortaya çıkartacaktır. Ben böyle bir karar almayacağını düşünüyorum ama belli mesajları da verecektir yine. Çünkü Mustafa Cengiz kendisiyle ilgili yapılan eleştirilere çok fazla tolerans gösterebilen bir karakter değil. Bunu gördük. Başkan olduğu sürece bir şekilde bunları yanıtlama ihtiyacı hissediyor ve bir şekilde karşılık veriyor. Dolayısıyla yarınki basın toplantısında da Fatih Terim'e yönelik bence ince mesajlar verecektir ama bir ayrılık kararı alabileceğini sanmıyorum. Çünkü sonuç itibariyle bahsettiğimiz isim sadece bir teknik direktör değil. Fatih Terim Galatasaray'ın sembol bir ismi ve böylesine önemli bir süreçte Galatasaray'ın hedeflerinin hem kupada hem de ligde güncel bir biçimde devam ettiği dönemde bir görevden alma kararı başta Mustafa Cengiz'in Mayıs'ta girmeyi planladığı seçimde %1 milyon kaybetmesini sağlar. Ki bence şansı yok normalde de ama zaten başlamadan adaylığı düşündüğünü biliyoruz. Başlamadan bence hayalleri suya düşer. İkincisi daha da önemli olan Mustafa Cengiz'in bireysel hedeflerinden ziyade daha da önemlisi Galatasaray'ın hedefleri ve Galatasaray'ın düzlüğe çıkması, istikrar yakalaması açısından çok büyük bir sorun olarak ortaya çıkar. Bence onulmaz yaralar açar. O bakımdan ben buna cesaret edebilecekleri kanaatinde değilim. Ve tabii Fatih Terim rahatsızlığını gizlemiyor. Niçin? Çünkü Fatih Terim transferde daha önce yaşanan sorunların yaşanmasını arzu etmiyor. Bunun için de bir an önce yönetimin harekete geçmesini istiyor. O bakımdan isim verdi ama Gençler Birliği 6-0 kazanılan Gençler Birliği maçından sonra verdiği isimlerin isim vererek, futbolcu ismi vererek yaptığı transfer açıklamasının arkasında başka bir gerçek olduğunu da öğrendik bugün. Bunu da Galatasaray'ın eski yöneticisi Profesör Doktor Ahmet Özdağ sayesinde öğrendik. Radyospor'da canlı yayın konuğum oldu ve Ahmet Özdağ şunu söyledi.
Fatih Hoca'nın yönetime verdiği rapor bir şekilde dışarı sızdırılmış. Bundan duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor Fatih Terim. Yoksa Fatih Terim kamuoyu önünde transfer açıklaması yapacak, futbolcu ismi verecek bir teknik direktör değil. Bu konuda herkesten daha fazla hassasiyet gösterir ama zaten bahsettiği isimler bir şekilde yönetime gittikten sonra birileri eliyle bazı gazetecilere verildiği için buna tepki gösteriyor dedi. Araştırdım, gerçekten de buna benzer olgular ortaya çıktı. Ahmet Özdağ'ın söylediği çok önemli. Fatih Hoca tepki gösteriyor. Yani bu iş mahrem bir iş, bu iş gizli tutulması gereken bir iş. Konfidensiyel, yani kişileri bağlayan, kurumları bağlayan özel bir iletişim meselesi transfer konusu ama dışarıya sızdırılmış. Fatih Hoca da buna tepki gösterdiği için Gençler Birliği maçından sonra çıktı. Başakşehir'den İrfan Can'ı, Visca'yı istiyorum. Mısır'daki Zamalek takımından da Muhammed Mustafa'yı transfer etmek istiyorum dedi. Açık bir mektup verdi yönetime. Şimdi durum böyle. Sonrasında Malatyaspor maçı kazanılan maçtan sonra da derin bir yalnızlık hissediyorum dedi. Çünkü bu derin yalnızlığı hissetmesinin çok net sebepleri var. Yönetim yanında değil. Transferde belli ki Fatih Hoca'yla bu konu oturup yüz yüze görüşülmemiş. Çünkü yönetimle de görüşmedim diyor. Yönetim diğer konularda da yanında olmadığını hissettiriyor Fatih Terim'e. Dolayısıyla derin bir yalnızlık içerisindeyim diyor. Tabii derin nitelemesi, yalnızlığını, yalnızlık durumunu anlatırken derin nitelemesi sadece yönetime yönelik değil, camiaya yönelik, genel kurula yönelik ve elbette ki taraftar gruplarına, özellikle de Ultras'ların son yaptığı açıklamaya yönelik. Çünkü Fatih Hoca kimsenin Galatasaray'la ilgili sorunları çözmek konusunda işi elini taşın altına tam olarak sokmadığını, takımla kendisiyle bütünleşmediğini düşünüyor. Bence derin yalnızlık, yalnızlık değil, derin bir yalnızlık bence çok anlamlı bir ifade. Ve anlamını bu bahsettiğim sorunlar içerisinde buluyor bence. O bakımdan yönetimin böyle istifa dedikodularına set çekecek net ifadelerle Sayın Başkan'ın Galatasaray'daki krizi bir an önce kapatması lazım. Yoksa bu kriz kendisini de aşacak, engelleyemeyeceği çok büyük sorunlara dönüşecektir. Camiada, genel kurulda zaten büyük tepkiler var. İşte divan kurulu toplantılarına katılmamalarından tutun da belli üyelerin yaptıkları eleştiriler nedeniyle disiplin kuruluna verilmesi, ki disiplin kuruluna verilme gerekçeleri doğru olmadığı için, Galatasaray'ın tüzüğüne uygun olmadığı için mahkemeler bunları reddediyor ve geri dönüyor bu verdikleri kararlar kendilerine. Bütün bunlar camianın sabrını taşırmış durumda. O bakımdan Galatasaray'ın hedeflerini düşünerek kişisel hedeflerinden bağımsız bir biçimde bence yönetim ve Mustafa Cengiz Fatih Terim'le ilgili olarak çok hassas ve dikkatli davranmalılar ve futbol takımının, futboldan sorumlu yöneticilerin de tamamen transfer döneminde başarıya kanalize olmalarını sağlamaları gerekiyor. Bakalım yarın ne diyecek, bunu hep birlikte göreceğiz.
Belhanda'ya teklif var mı? Menajeri William Davila Radyospor'da açıklamıştı. Belli takımların ilgisi var. Al Duhail bunlardan bir tanesi, sezon sonu için sözleşme teklif ettiler demişti. Bu dönem içinde olur mu? Olursa bence iyi olur. Ama Diagne'ye de ilgi varmış. Diagne şu anda Galatasaray'ın elindeki tek orijinal forvet. Diagne'ye resmi teklif gelebilir mi? Katar'dan, Suudi Arabistan'dan gelebilir ki bu ülkelerde biraz da marj var. Yani birazcık daha uzun tutuyorlar transfer dönemlerini. Resmi bir teklif gelebilir mi? Ki sezon başında kulüplere Galatasaray'a gelen teklif kulüpler düzeyinde anlaşma sağlanamadığı için gerçeğe dönüşmemişti. Daha doğrusu bir anlaşmaya dönüşmemişti. Diagne oysa kendisine teklif edilen parayı, yani 5 milyon euroluk yıllık maaşı kabul etmişti. Ama transferi kulüpler anlaşamadığı için gerçekleşmedi. Bu dönem içerisinde gelebilir mi? Bir isim var, Fatih İlek. Falcao Galatasaray'a gelmeden bir sene önce Falcao'nun Galatasaray'a transferinin mümkün olduğunu söylemişti. Herkes ona gülmüştü. Ama bir sezon sonra ne oldu? Falcao Galatasaray'a geldi. Falcao ile iyi ilişkileri var. Diagne ile de iyi ilişkileri var. Sanırım Fatih İlek belli çalışmalar yapıyor Diagne ile ilgili. Çünkü yaz döneminde biliyorum Diagne'ye bu 5 milyon euroluk maaş teklifini getiren isim Fatih İlek'ti. Bugün Radyospor'da konuk ettim kendisini. Önemli açıklamalar yaptı. Olabilir. Diagne'ye resmi teklif gelebilir. İlgilenen takımlar var çünkü. Ama Galatasaray'ın bunu değişik açılardan düşüneceğini sanıyorum. Çünkü bu dönem içerisinde Falcao'dan yararlanamıyor. Sakatlığı sebebiyle Diagne orijinal tek forvet, vazgeçerler mi bilmiyorum dedi. Ayrıca çok önemli bir başka bilgi, bundan daha önemli olan bir başka bilgi de şu. Bizim daha önce söylediğimizi, yaptığımız yorumları tersine çevirecek bir bilgi edindik. Nedir bu bilgi? Radamel Falcao Garcia'nın bu dönem içerisinde ayrılma ihtimali. Inter Miami onu transfer listesinden çıkardı sportif direktör değişikliğinden dolayı. Şu anda Radamel Falcao İspanya'da ve çok güvendiği bir isme, Real Madrid'in sportif, düzeltiyorum, Real Madrid'in fizyoterapistlerinden Joachim Juan'a tedavi oluyor. O çok başarılı bir fizyoterapist. Pau Gasol gibi, Cristiano Ronaldo gibi dünyaca ünlü sporcuları tedavi eden bir isim. Oraya gitti ve tedavisi devam ediyor. Orada köklü çözümler arıyor sakatlığı ile ilgili Radamel Falcao. Bir taraftan da iki tane önemli açıklamalar var. Fatih Hoca, onlardan bir tanesi Fatih Terim'e ait. Bu açıklamalardan bir tanesi Fatih Hoca diyor ki Radamel Falcao'ya saygı duyuyorum. Oynayamamaktan dolayı en çok üzülen kendisi ama başka bir karar alırsa ona da saygı duyarız dedi. Benzer bir açıklama Mustafa Cengiz'den de gelmişti. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ocak'ta ne olacağını bilmiyoruz diye. İşte bütün bunlar bir gerçeğe işaret ediyormuş. Bugün o gerçeği öğrendik. Ben diyordum ki sakat oyuncuyu kimse transfer etmez. Ama hayır, transfer etmek isteyen bir takım varmış. Fakat bu iddia edildiği gibi, yazıldığı gibi Inter Miami değil. Böyle olmadığını zaten söylemiştik size. Ama aynı coğrafyadan, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden bir başka takım, MLS ekibi Portland Timbers Radamel Falcao için Aralık ayında Galatasaray'a resmi bir teklif vermiş. Bir kez daha hatırlatıyorum. Bir kez daha altını çizerek belirtiyorum. Portland Timbers kulübü Galatasaray'a resmi bir teklif vermiş ve Galatasaray transfer dönemi başlangıcı itibariyle bunu değerlendirelim demiş. Şimdi Portland Timbers'ın teknik direktörü Giovanni Savares. Bu Venezuelalı. Venezuelalıların genel itibariyle Kolombiyalılarla ilişkileri iyidir. Venezuelalı bir teknik direktör ve Radamel Falcao'yu özellikle istiyor. Bu adamlar gerçeği bilmiyorlar mı da Radamel Falcao'yu istiyorlar? Biliyorlar elbette ki Radamel Falcao'nun şu anda sakat olduğunu ama Radamel Falcao onlar için sadece sahada iş yapabilecek bir futbolcu değil, imaj değeriyle de Portland Timbers kulübüne çok şey artı değer kazandırabilecek bir isim, bir futbolcu, bir futbol ikonu ve Kolombiya futbol tarihinin en önemli oyuncularından bir tanesi. Dolayısıyla sakatlığına rağmen Portland Timbers'ın Galatasaray'a verdiği resmi teklif, Aralık'ta verdiği resmi teklif geçerli. Onlar şunu söylüyorlar: biz size transfer bedeli ödeyemeyiz. Futbolcunuzun sözleşmesi devam ediyor. Serbest çıkarsa onu almak istiyoruz. Maaşı neyse biz bunu ödeyeceğiz diyor. Peki Falcao bunu kabul edebilir mi? Falcao da işte Fatih Hoca ile görüşmüş. Böyle bir seçenek varsa önünde, Galatasaray'da faydalı olamıyorsa, ayrılmak Galatasaray'ı da rahatlatacaksa ve maddi bir kaybı yoksa Falcao'nun ki tek taraflı sözleşme fesinde sezon sonuna kadar olan alacaklarını talep etmişti. Bu durumda maddi bir kaybı gözükmüyor Radamel Falcao'nun. Kabul edebilir mi? Edebilir. Çünkü kariyerinin belli bir aşamasında da Amerika Birleşik Devletleri'nde oynamak, orada yaşamak istediğini belirtmişti daha önceki açıklamalarında. Ben daha önceki yaptığım yorumların tersine bir biçimde bugün edindiğim bu somut bilgiden yola çıkarak Radamel Falcao'nun bu dönem içerisinde ayrılıp Amerika Birleşik Devletleri'ne Portland Timbers takımına transfer olma ihtimalini yüksek görüyorum. Bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize teşekkür ederim takip ettiğiniz için. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.